Merhaba arkadaşlar. Anadolu Türk Mimarlık Tarihi dersimizin dördüncü ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Selçuklu dönemi mimarisi, cami ve cami elemanları konusu üzerinde duracağız. Hafta boyunca Selçuklu dönemi mimarisi çerçevesinde caminin unsurları hakkında bilgi sahibi olacağız. Orta Asya mimarisinin bazı unsurlarının Anadolu'yu etkilediğini görüyoruz. Bu etkileşim İran üzerinden Erzurum, Sivas hattından Anadolu'nun batısına doğru yayılır. Mukarnas özellikle kapı ve mihrap üst boşluklarını doldurmak üzere tromptan geliştirilmiş bir mimari elemandır. Erzurum Ulu Camii ve Yakutiye Medresesi gibi yapılarda kubbe içinin tamamı mukarnas dolgu olarak yapılmıştır. Orta Asya mimarisindeki bazı unsurlar Anadolu Selçuklu döneminde de devam eder. Anıtsal nitelikli taç kapılar, işlevsel olmayan minareler gibi mimari elemanlara Anadolu Selçuklu mimarisinde de rastlanır. Yukarıda da söz edildiği üzere taç kapılar Selçuklu mimarisinin en karakteristik özelliğidir. Yapıdan daha yüksektirler ve taş bloklar halinde inşa edildikten sonra üzerindeki süslemeler yapılır. Bu nedenle ustaların hata yapma şansları yoktur. Selçuklu yapılarında en iyi planlanan unsur taç kapılardır. Taç kapıların eni ile yüksekliği arasında iki ila üç gibi bir altın oran bulunur. Taş işçiliğinin en abartılı örneğini Divriği Ulu Camii ve Medresesi'nin taç kapılarında görebiliriz. Buralardaki taş işçiliği adeta oyman değil yapıştırma izlenimi verecek derecede zengindir. Bu nedenle yapı UNESCO tarafından insanlığın ortak kültür mirası listesine Türkiye'den ilk giren eser olmuştur. Erzurum Çifte Minareli Medrese gibi daha başka yapılarda işlevi olmayan minarelere rastlanır. Sivas Gök Medrese ve Çifte Minare'de en muhteşem düzeyine ulaşan bu minareler dekoratif olmaktan ileri gitmez. Selçuklu yapılarında süslü ön cephelere karşın genellikle süslemesiz ve düz iç mekan eğilimi vardır. Sivas İzzettin Keykavus Şafayiyesinde Sultanın türbesinin ön cephesi gibi istisna olan iç mekan süslerine rastlanır. Keykavus Şifayiyesi iç mekanında üstü sırlanmış tuğla tekniği kullanılmıştır.
Tercih edilen renkler turkuaz, patlıcan moru gibi Selçuklu çinilerinde ağırlıklı olarak kullanılan renklerdir. Konya Karatay Medresesi'nin kubbe içi tamamen çini kaplanmış olup geçmeleriyle bir gökyüzü atmosferi oluşturmaktadır. Selçuklu camileri düz ve oransal olarak devasa sayılmayacak insani boyutlardadır. Bu durum Selçuklu Sultanlığı'nın azamet iddiasında olmayan niteliğinin mimariye yansıması olarak düşünülebilir. Selçuklu Camii'nde genellikle kubbe yoktur. Olanlardaysa merkezi kubbe tarzında olmayıp mihrabın üst kısmında yer alan küçük ölçekli bir yapıdadır. Malatya Ulu Camii, Kayseri Hunat Hatun Camii bunun güzel örnekleridir. Bazı yapılarda bu mihrap üzerindeki kubbe yuvarlak değil de sivri külah şeklinde olabilir. Örneğin Divriği Ulu Cami mihrap üstü kubbesi böyle sivri külah kubbe tarzında yapılmıştır. Bu sivri külah kubbeler daha çok Selçuklu kümbetinden esinlenmiş gibi durmaktadırlar. Merkezi kubbe olmadığından tavan genellikle çok sayıda sütun tarafından taşınır. Bu halleriyle Selçuklu camilerinin iç mekanları sütun denizi gibidir. Divriği gibi çok süslü iç mekanlara rastladığımız gibi Sivrihisar ve Afyon Ulu camilerinde olduğu gibi sütunları ağaçtan yapılmış camilerde görülür. Ağaç sütunların yüzyıllar boyu dayanabilmeleri için bu sütunlar sedir ağacından yapılırlar. Pandandif, Türk üçgeni, tromp ve Osmanlı mimarisinde daha da gelişecek olan mukarnas geçki elemanları olarak Selçuklu dönemi yapılarında yer almıştır. Anadolu Selçuklu döneminde anıt mezar olarak inşa edilen piramidal külahlı kümbetler döneme has yapı türlerini oluşturulmuştur. Hücreli büyük cümle kapılarının, sivri kemerin, duvarları kaplamakta çinilerin kullanılması Anadolu'nun bilmediği yabancı elemanlardır. Asya'dan gelen bu sanatın temelinde Türk karakterini taşıdığı ifade edilmiştir. Selçuklu döneminde inşa edilen yapılarda kullanılan çiniler devrin özel karakterini sergilemiştir. Caminin unsurları. Bir caminin ana yapısının dışında tamamlayıcı unsurları vardır değerli arkadaşlar. bir. Minare. İnananları ibadete davet amacıyla ezan okunması için binaya eklenen en önemli unsurdur minare. Sembolik değeri en yüksek tamamlayıcı elemandır. Son zamanlarda işlevselliğini özellikle şerefe kullanımı bakımından büyük ölçüde yitirmiş olsa da sembolik değeri hala korunmaktadır. iki. Mihrap. Namaz esnasında imamın bulunduğu cemaatin önündeki yerdir mihrap.
Ve üç. Minber. Cuma ve bayram namazlarında hutbe okunması için yapılmış yüksekçe yerin adıdır minber. Vaaz kürsüsü. Vaaz sırasında vaizin oturması için yapılmış yerdir. Müezzin mahfili, müezzinler için caminin sağ arka bölümünde ayrılmış veya yapılmış yerdir. Hünkâr mahfili, Selatin camilerinde sultanların ibadeti için ayrılmış bölümdür. Caminin ön sol bölümünde yukarıda ve kafesli tarzda yapılmış bir bölme olup giriş çıkışı da cemaatten ayrı bir yerden yapılır. Anadolu Türk Mimarlık Tarihi dersimizin dördüncü ünitesini ele aldık. Bu kapsamda Selçuklu dönemi mimarisi, cami ve cami elemanları, caminin unsurları konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.